Herkese selam arkadaşlar. Ee, gecenin bir vakti canımız akvaryum kurmak istedi. O yüzden <laughs> akvaryum kurmak için mavi suya geldik. Şimdi bir akvaryum kuracağız. Ufak tefek bitkiler, işte taşlar, e, mango kökleri falan. Gelin hep beraber bakalım. Şimdi yanımızda Baran var. Merhaba Baran.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bir akvaryum kuracağız. Baran'ın yanına geldik arkadaşımız. Bize e, ufak bir akvaryum kuracak. Lepistes ve Molly sanırım.
Evet, Patates Molly.
Şimdi balıkları tanıyacağız beraber. Gelin beraber bakalım. Akvaryumlar şu tarafta. Çok güzel balıklar var. Şimdi arkadaşlar akvaryum bölümümüze geldik. Ee, akvaryumumuzu hazırladık. Bir de alacağımız balıklara bir daha tekrardan bakalım ya da daha sonra neler ekleyebiliriz. Bir de onları sormuş olalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkürler Veysel Hocam.
Sorabilirsiniz. Şunlar e, lepseslerdir. Bunlar şov lepses diye söyleyebiliriz. E, onun dışında e, e, haflom diye geçer bunlar. E, hemen yan tarafındakiler tetra grubudur. Şov tetra.
Bu tetra grubu da bizim akvaryuma uyumlu mu?
Tetra grubu. Aynen bütün mini akvaryumlara, bir metreye kadar olan akvaryumlara uyumludur hocam. Onun dışında hemen yan tarafında balon moliler var.
Bunlar.
E, aynen yüzme seviyeleri orta seviyede olur ve üst seviyelerde olur. Çok barışçıl balıklardır. Bunlar tamamen
Öyle ince uzun.
Burada da bir misafirimiz var.
Gözlerini göster gel. <laughs>
Bizim küçük misafirimiz.
Evet, akvaryuma dönelim.
Akvaryumumuz burada. Işıklı bir model bu kendisinden. En son kurduktan sonra açarız. Kendisinden ışıklı. Belki daha sonra buna bir ışık ekleyebilir miyiz Baran Hocam?
Tabii tabii daha sonra renk ekleyebiliriz, ışık ekleyebiliriz, dekor değişikliği yapabiliriz.
Çok güzel. Şimdi kum alarak başlayacağız. Dört tip kumumuz var. Normalde arkadaşlar biz biraz daha siyah tonlarını istiyoruz. O yüzden siyah silis kumlarımız var, kuvars kumları var. Bu iki kumu karıştırarak yapmayı düşünüyoruz biz ama şimdi arka plan yapacağız.
Evet.
Veysel hocamız arka plana siyah bir kaplama yapıyor. Sıfır sıfır ölçüler alındı.
Akvaryumu aldık. Gördünüz zaten bir önceki videolarda. Ee, eve getirdik, kurulumunu yaptık. İşte birkaç balık aldık içine ama e, toplu ölüm yaşadık. Muhtemelen suya oturmamıştı ya da yanlış yaptığımız bir şey vardı. O yüzden şimdi akvaryumun kurulumunu sıfırdan baştan yapacağız ama önce su kültürünün oturması için e, hem canlı bitki alacağız, hem e, elma salyangozu, hem de bulabilirsek midye alacağız, canlı midye. Bunlar önce suyun e, dengesini sağlayacak, su kültürü oturacak. üç dört gün sonra da balık eklemelerini yapacağız. Bir sekiz tane dokuz tane balığımız var şu an evde ama farklı bir akvaryumda zaten hali hazır kurulu bir akvaryum vardı. Onun içindeler şu an onlar. Ee, suyumuz tam oturduktan sonra balıkları oraya e, tahliye edeceğiz. Bu arada bulabilirsek canlı bitki alacağız, mos alacağız, montecarlo alacağız. Bunlar da akvaryum içinde, lepistes akvaryumunda büyük önem taşıyor. Ee, yavrular için güzel saklanma alanı oluyor. Şimdi bir iki akvaryum e, pet shop gezelim bakalım nerede ne var, ona göre ufak ufak malzeme alırız. Bir de güncel fiyatlardan da sizi haberdar etmiş oluruz. E, bu hobiye on iki yıl sonra tekrardan geri dönüyorum. Çok uzun zamandır e, başlayamamıştım, ara vermiştim. Şimdi tekrardan geri dönünce tabii unuttuğumuz, e, aklımızda kalmayan şeyler var. İnşallah böyle bir çok zayiat vermeden toparlarız. Size de güzel bir görsel oluşur.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı. Tuhaf geçen bir gün daha, umutlarım yarında, yanında olamazsam savaş çıkar kolayca. İkimize karşı bir rüzgar var ama Aşktan esiyorlar. Eminim sen de duyuyorsun. Gitmez asla diyorlar. Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.
Şimdi ilk uğradığımız yere geri dönüyoruz. Ee, kapalıydı pet shop normalde. Ama aradık. Şansa sahibi yemleme yapmak için uğramış iki dakika. Çok iyi denk getirdik. Hemen dönüp gidelim. Montecarlo bitkilerini oradan alalım. Ondan sonra yavaş yavaş eve doğru geçeriz.
Eminim sen de
Ay Işığı Pet Shop'a geldik. İçeride Yunus abi var. Onunla da daha yeni geçen gün tanıştık. Hemen şöyle koilerine bir bakalım.
Bunlar sazan türüydü değil mi?
Bunlar sazan türü.
Pullarından belli zaten.
Aynı aileden. Aynı. Çok güzel balıklar. Bunlar biraz daha büyüdüğünde
Gözüne bak, gözü sıkıntılı olan.
hmm, bazılarında oluyor. Bunlar biraz daha büyüdüğünde kuyrukları falan böyle tülleşiyor. Süper oluyor. Geçen bak gel. Beğendiğim taşı göstereyim, hala duruyor burada. Her seferinde niyetleniyorum şu taşı almaya ama nasıl duruyor akvaryumda?
Güzelmiş. Fotoğraftakinden daha iyi duruyor bu arada, evet.
Değil mi? Çok merhabalar tekrardan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi akvaryumu kurduk. Daha doğrusu suyunu henüz oturtmadık ama dedik bir bitkilerini koyalım.
Tamam, hayırlı olsun. Hı hı.
Bir de sende salyangoz varsa salyangoz alalım.
Tamam, var.
Suyu bir otursun.
Onu da bırakalım.
Bir de balıklarına bakalım. Sanırım yeni balıklarına gelmiş.
Şöyle gösterelim, evet.
Burada çok güzel türler var. Geçen geldiğimde de bayıldım. Zaten akvaryumların bak şuna baksana. Ya ilerleyen zamanlarda şu tarz bir akvaryuma geçeceğiz ama şimdilik ufak bir hobiye geri dönüş yapalım çünkü on iki senedir bakmadık.
Evet.
Bilgilerimiz de eksik. Hem onları zamanla toparlarız. Aşağıda çok güzel astrologlar var.
Bunu üstte de var. Üstte de bakabilirsiniz. Şöyle.
Aa, yukarıda da varmış. Onları
Yukarıdakiler var. Evet, şöyle bakabilirsiniz.
yukarıdakilere de bakalım. Astrologlar ne kadar şu an? Fiyatlar illa değişiyordur ama bugünün fiyatıyla mesela üç liradan başlıyor.
Fiyatları değişiyor. Şu an üç yüz elli lira. Hı hı. Başlıyor tabii. Boyutuna göre de değişiyor.
Ama çok sağlıklı, güzel ürünler.
Bunlar süper denk. Hı hı. Tropikal tür besliyordunuz siz galiba. Şunlardan gösterebilirim.
Şu an aslında Lepistes'e biraz daha geri dönüş yaptık gibi.
Hmm.
Bunların biraz daha üremesi bizim için sıkıntı. Sanki biz bunları beceremeyiz, evde çoğaltamayız gibi.
Evet, evet, bunlar.
Ya normalde şunlardan götürecektik arkadaşlar.
Meyvesi biraz daha
Bunlar da akvaryumda çok güzel kendini gösteren balıklar. Bunların ismi ne?
silver dolar. Diğer kırmızı kuyruklu olanlar ise pinpoint.
Team Poly. Fiyatları ne abi şu an bunların?
seksen beş liradan başlıyor.
Gerçekten süper boyutta şu an.
Kayıp balık Nemo.
Aynen, kayıp balık Nemo var burada. Işığı kapattığımızda bak iyice kendini gösterecek.
Şöyle akvaryumun içinde şuradakiler montecarlo bitkisi. Yukarıdaki şu ağaca sarılı olanlar da mos bitkisi. Biz biraz montecarlo alacağız. Zaten.
Aynen, biraz montecarlo alacağız. Bu, bu yabanda zaten çok bulunan bir bitki değil. O yüzden bulabildiğimizi aldık. Şimdi bunları alacağız. Ayıracağız. Tek tek köklerini kendi akvaryumumuzda toprağa ekeceğiz. Evet. Hangisini önerirsin?
Onları öneririm. O ya hepsi güzel. Bunlar hepsi bunlar küçük boylar. O da e, iyi, ideal eder.
Tamam.
Sokaklar
Süper güzel.
Başla kaydı.
sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer, kim bu ben, kim bu susan?
Şöyle şunları yeterli mi yoksa?
O yeterli ya.
Yeterli.
Evet.
Ne soran var ne bilen, sebebim yok bana kıyan. Erkeğim sen gül, vazgeçtim rüyalardan. Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen yürü olsun. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere tüm gün pet shopçu dolaştık. Malzeme aradık. Hafta sonu olduğu için hemen hemen her yer kapalıydı. Ee, ekipmanları toparladık. Burada lav kırıklarımız var. Bir e, su içi akvaryum içi filtremiz var. on beş watt. Bu akvaryum bir tane su dengeleyicimiz var. Bunun dışında e, yapay bitkimiz var.
Canlı bitkilerimiz var şurada. Bunları tek tek ekimlerini yapacağız. Ee, bir tane hava motorumuz. Şöyle şunu göstereyim. Bir tane hava motorumuz ve bir tane hava çıkışımız var. Burada da bir önceki akvaryumdan işte kalan balıklarımız var. Vatos İnşallah kurtulur biraz. O da sıkıntılı durumu. Ama suyun değişikliğini yaptıktan sonra o da toparlayacaktır. Şimdi kumu yıkayarak başlayalım. Kumun iyice temizlenmesi lazım. Bütün pisliği tutan kumdur. Öyle siyah kuvars kumumuz var. Göstereyim. Şöyle siyah kuvars kumumuz var. Çok da güzel. Ee, şu, şu tarafa alarak hemen elekten geçireceğim. Soğuk suyla yıkayalım. Sıcak su da zaten boya veriyor. Biraz sonra elim siyahlaşacak. Siz de görürsünüz. Şimdi kumları on dakikadır falan yıkıyoruz burada. Filtreyi de bir güzel yıkadık. Ee, bunlar şurada kalsın, biraz süzülsün. Ee, şimdi tencereye lav kırıklarını koyup kaynatacağız. Bunlar herhangi bir salınım yapmasın istiyoruz. Akvaryumun nitrat değerini, oranlarını bozmasın istiyoruz. O yüzden şimdi bunları kaynatacağız. Böyle eski bir tencere alıyoruz kaynatmak için. Biraz su koyalım üstüne. Direkt su, sıcak su koyuyorum. Kaynama süresi uzamasın diye. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat oldu. Bir saattir kaynıyor. Üstündeki köpüğü göreceksiniz. Hemen salınım yapmış. İyi ki de kaynatmışız. Şimdi taşları, daha doğrusu kuvars kumunu zemine yerleştirelim beraber. Akvaryum için.
Şimdi şöyle elimizle hafiften yedire yedire. Şimdi o Monte Carlo'ları şöyle şuradan alıyorum. Bunlar zaten kök kök. Şöyle aldık bir tane boğum şuradan. Şöyle koparalım. Bunlar çok güzel çoğalıyor. Zemini kaplıyor. Şöyle göstereyim. Şunu uç kısımlarını toprağın içine daldıracağız. Bunun içinde cımbız yoksa da nargile maşamız var. Çok alanı kullanıyoruz. Bakın şöyle yerleştirdik bile. Şöyle kenarından tutacağız şunu. Ardından toprakta dibe gidene kadar sıkıştıracağız ve bırakacağız. Şimdi arkadaşlar hava taşını tam ortaya koyduk.
Bu gönül ona torpil geçiyor, etrafında fır dönüyor.
Çiçek akvaryumunun ortasına. Bu taşları da boşaltıp Yeterli gelirse.
O da biliyor, o da seviyor, o da biliyor.
Bir tane poşetimi
Bile bile kafa tutuyor aşka.
buzdolabı poşeti hemen kenarından açıyorum. Şöyle açtık. Akvaryumun içine bırakıyorsunuz. Zemine oturacak şekilde. Ardından hazır su olur. Ondan sonra normal
Var bir gariplik diyorsun, koyamadığın adını. Bir eksiklik kaçıran ağzının tadını. Sabahına kahve Akşama yemeğini, makyajı, elbisesi. Çabalaya dursun işi zor ama şaibeli yok. Arasan da dünyayı başka bir ben yok. Mütevazi olmak lazım diyorsan yok. Bitti taze, kusura bakma. Kafaya takma sen de. Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek
Bu akvaryum yaklaşık yirmi litre. yirmi litre için bir su düzenleyicisi kullanacağım. Ee, bir hafta on gün beklemek istemiyorum. iki üç günde su otursun, balıkları ekleyebilelim. Bu, e, yirmi litre için yaklaşık on damla, e, su düzenleyicisi eklemem yeterli.
Var bir gariplik diyorsun, koyamadığın adını. Bir eksiklik kaçıran ağzının tadını. Sabahına kahveyi, akşama yemeğini, makyajı, elbisesi. Çabalaya dursun işi zor ama şaibeli. Ne oldu pek bir keyfin yok? Yakıştı ama sana mor renk çok.
Akvaryumu yerine aldık. Şuradan bir gösterelim.
Var bir gariplik diyorsun, koyamadığın adını.
Akvaryumumuz bu şekilde.
Bir eksiklik kaçıran ağzının tadını.
Bakın bir de burada geçen aldığımız ölen lepisteslerimizin yavrusu var.
Sabahına kahveyi, akşama yemeğini, makyajı, elbisesi.
Şöyle bir
Çabalaya dursun işi zor ama şaibeli.
bambu kökünün bulunduğu fanusa koyduk. Netleyebilirsek. Burada da yaklaşık on üç tane yavru lepistesimiz var. Bunlar biraz boylansın. Kuyrukları falan çıksın. Bakın şu köklerde de gözüküyor. Bunlar biraz boylansın. Kuyrukları biraz çıksın. Biraz kendilerine gelsinler. Onları da bu akvaryumumuzun içine alacağız. Burada yavruların gelişim takibi, işte, e, akvaryumun oturması sistemi, içerideki değişiklik, bununla ilgili bir sürü videomuz olacak inşallah. Böyle part bir, part iki, part üç, part dört diye devamlı olacak bunlar. Şimdilik elimizde on üç tane yavru lepistesimiz var.
Ee, bir vatoz, bir çöpçü. Ee, yaklaşık beş tane dişi lepistes, üç tane de erkek lepistesimiz var. Onlar da su oturunca buraya eklenecekler. İnşallah burada bol bol yavru alır. Böyle özel türlere geçiş yaparız. Şimdi yavruları ekledikten sonra, büyükleri ekledikten sonra part ikiyi çekeceğiz arkadaşlar. Part iki gelene kadar sizden ricam abone olup beğenip paylaşırsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Sizin de varsa önerileriniz mutlaka yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.